Şerbeti'nin yeni sezonunda neler yaşanacak? Mustafa öyle bir ruh haline büründü ki bu durum tüm aileyi derin bir sınavla yüz yüze getirdi. Diğer yandan Pembe'nin ölümüyle ilgili sır kimsenin ciddiye almadığı bazı isimler tarafından açığa çıkarıldı ve bu büyük sır herkesi geri dönüşü olmayan bir noktaya sürükledi. Şimdi en kritik soru şu: dizinin 4. sezonunda kimler veda edecek? Eğer Işıl dışında herkes kalsın diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kaç kişiyiz? Birlikte görelim. Ayrıca en sevdiğiniz diziler hakkında en doğru teorilerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Şimdi geçelim Fatih ve Doğa cephesine. Gördüğünüz üzere bu bölümde Fatih ile Doğa arasındaki gerginlik zirveye ulaştı. Çünkü Abdullah, Fatih'in ev sahibi olabilmesi için gereken desteği vermeyi reddetti ancak beklenmedik bir gelişme yaşandı ve herkes şaşkına döndü. Gelen kulis bilgilerine göre Fatih karakteri 4. sezonda da dizide olacak. Yani bu olaydan sağ kurtulacağı kesinleşmiş durumda. Fakat asıl mesele şu, yeni sezonda Ünal ailesi büyük bir ekonomik çöküş yaşayacak. Çünkü Işıl hayatta kalıyor ve Abdullah'ın tüm mal varlığını kendi üzerine geçirmek için harekete geçiyor. Bu da demek oluyor ki gelecek sezonda karşımıza fakir bir Fatih çıkacak. Yaşanan olay sonrası Kıvılcım bebeğini kaybetmiyor. Ancak bu olayda hayatını kaybeden kişi Metehan oluyor. Metehan, Kıvılcım ve bebeğini korumak için kendini feda ediyor ve bu şekilde diziden ayrılıyor. Daha önce de söylediğimiz gibi yeni sezonda küçük Metehan karakteriyle tanışacağız. Diğer yandan Nilay, yaşananların ardından bir süre yürüyemeyecek ve tekrar tekerlekli sandalyeye mahkum olacak. Şüphesiz Mustafa kendine zarar verdiği bu sahnede büyük bir dram yaşanacak ve gelecek sezonda Mustafa'nın cenaze sahnesiyle karşılaşacağız. Nilay ise bu sezon boyunca Işıl'ı ifşa edebilmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Bu nedenle senaryo tekrar Nilay'ın etrafında şekillenecek gibi duruyor. Siz bu teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyoruz. Ayrıca Türk dizileriyle ilgili en güncel teoriler ve analizlerden anında haberdar olmak istiyorsanız hemen kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.